Annem benim doğumumdan önce hep hobi olarak piyano çalmak istiyormuş ve ders almaya da başlamış. Benim doğumumla bir de bırakmak zorunda kalmış. O yüzden evde hep bir piyano vardı. İşte ben gidip kapağını açıyormuşum, tuşlarla oynuyormuşum. 4 yaşındayken özel derse başladım. İlk olarak hobi olarak düşünüyordum. Profesyonel olarak ileride de devam etmek istiyorum. Geçtiğimiz ayda Arter'de burada hem akademik parçalarımın kaydını çektim hem de Rainforest eseriyle beraber bir proje yaptım. Ben bir beste yaptım. Adı The Wind ve bu bestemi Arter'in Yağmur Ormanları Varyasyon 3 eserinden ilham alarak yaptım. Ben bu eseri çok ilginç buluyorum çünkü bir yağmur ormanının modern objelerle temsil etmesi gibi bir şey ve her objede bir sürü ses dosyası var. Ve her gittiğiniz zaman bambaşka doğa sesleri duyuyorsunuz, hissedebiliyorsunuz, objelere dokunabiliyorsunuz. Çok değerli ve çok özel bir eser. Ben de bestemi bu eserden ilham alarak yaptım. Ve böyle bir yağmur ormanını ve benim bestemi birleştirerek bir proje yaptık. Bu bestemde tüm insanlığa anlatmak istediğim, aktarmak istediğim bir mesaj var. Biz tüm canlılarla bu dünyayı beraber paylaşıyoruz. Ve doğayı korumanın en büyük sorumluluk bilinci aslında biz insanlara ait. Çünkü biz düşünebiliyoruz, bir aklımız var ve olaylar karşısında seçim yapabiliyoruz. Özellikle şu anda doğamız çok zarar görüyor. Ekosistemimiz, dünyamız gitgide bozuluyor, mahvoluyor. Hayvanların yaşam alanlarını yok ediyoruz. Denizlerimizi plastikle dolduruyoruz. Bu projede de ben farkındalık yaratmak istedim. Attığımız her adımda dünyayı çok daha iyi bir hale getirebileceğimizi vurgulamak istedim. Ben dünyayı bir senfoni orkestrasına benzetiyorum. Bir orkestranın muazzamlığı, her enstrümanın inceliği, detayı. Bir enstrümanın küçük bir detayı bile olmasaydı gerçekten o müziğin tüm güzelliği bozulurdu. Aynı şekilde bence dünya da öyle.
Ne kadar değerli dünyanın bir şeyini bozarsak, mahvedersek o dünyanın tüm güzelliği, tüm sistemi bozuluyor. Dünyayı daha iyi bir hale getirebilirim diye düşünürsek belki dünyadaki tüm bu sorunlar kalkar ve çok daha güzel bir dünya olur. Ben bunu vurgulamak istedim bu projede. Müzik dışında da ben hayatı yaşamanın, hobilere vakit ayırmanın çok önemli olduğunu, arkadaşlarla vakit geçirmenin, bu tarz şeylerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü mutlu bir insan olduğunuz zaman müziğinizde, yaptığınız işte her ne olursa olsun çok güzel ve mutlu olur. Müzik bir sonsuzluk, kelimelerle anlatmak çok zor. Benim de ileride yapmak istediğim şey klasik müzik bu büyük aileden beslenebildiğim kadar beslenip, alabildiğim kadar alıp bu kocaman ailenin küçük bir izi olmak istiyorum. İlyün Bürkev olarak, kendime özgün olarak bu büyük ailenin küçük bir izi olmak istiyorum ve kendimi klasik müzik konusunda en iyi noktaya getirmek istiyorum. Ve konser piyanisti olmak istiyorum. Bunu yaparken de insanlığa hep güzel mesajlar, işte farkındalık, doğamızın önemi, insan hakları, insanlığın önemi. Bu tarz mesajları hep anlatmak, aktarmak istiyorum. Benim en büyük hayalim bu aslında.